İyi günler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı ve videolarımızı beğenseniz beğen butonuna basıp ve abone olmayı lütfen unutmayın. Videomuzu da sonuna kadar izlerseniz çok seviniriz. Bugünkü videomuz Yemin dizisinin başrol oyuncuları olan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni aşk dolu fotoğraflar olacaktır. Şimdi sizlere çekim sırasında yapılan fotoğrafları sizlere sunacağız. Umarız videomuzu beğenirsiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni bir fotoğraf geldi. Buyurun izleyin. Sizlere iyi seyirler. Dizinin set çekimlerinden gelen paylaşımlar oldukça sizlere sunacağız. Bunun için kanalımızı takipte kalıp izlemeyi lütfen unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.